Evet. Şuraya bakayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle biraz sinirliyim. Neden? Çünkü arkadaşlar az e, bir saat önce falan e, çektim bu videoyu. E, yani bu oyunun şeyini, videosunu. Bir makamlı olmuş. Ses kayması olmuş. Donma olmuş. Ne kadar güzel dedim ben de. Yani montajlarken hata veriyor program. Videolara atamayınca sinirleniyorum. Yani videolara at atamamamın atamamamın sebebi, en büyük sebebi şey, edit programı. Adobe Adobe Player o yani Pro. Evet arkadaşlar, neyse. Oyunumuzun adı Mafia City. Evet arkadaşlar. Zaten bu tür oyunları bilirsiniz. Ee, strateji oyunu. Güzel bir oyun. Ben de dün yükledim. Şöyle bir gelişim kaydettim. iki buçuk bin e, gücüm var. Onlar da şurada. E, şu an evet, buradalar. Evet, şu an e, şurada bir gacı, e, bir kadın şu an diyor ki bana yetişiyor, beni öldürmek istiyorlar diyor. Ben de diyorum ki gel bana gel. Yani benim sarayımda barın. Sonra karşıdan bebeğim şu an olamaz ya lütfen, yani o bizim klanımızın başkanı. E, güzel bir hanımefendi kendisi. E, Reşlina, Reşelina. Değişik bir isim yani, defa duyuyorum. Evet, bunlar bizim para, e, bunlar paralar. Bunlar da işte öyle şeyler. Evet, hemen en önemli şeyler eğitim kampları bunlar. Evet. Acaba şu an oyun kasıyor mu? Yani ben şu an donuyor muyum? Şu an e, onu düşünmekten kendimi alamıyorum açıkçası. Evet, çok güzel. Yani bu oyunda bile donuyorsa bu bilgisayar e, ne şeye yarıyor? Evet, anladınız siz onu. Şimdi burada bir şey var. Bu ne? Bu ne? Oğlum. Genel bakış komutu ayandıktan sonra boş bir sıra, bir dur lan. Boş bir sıra mevcut olduğunda kırmızı bir nokta işareti görünecektir. Zamanın, ol, zamanın olduğunu hatırlat. Bina inşaatı ne oğlum ya? Ya şundan şöyle işareti ver. Tamam. Ee, Boşluğa gitmek diyor. Bunlar ne bilmiyorum. Mouse'da sıkıntı var. Ha. Ne diyor? Yükselt diyor. Ha. Kaç dakika? kırk dakika mı diyor? Oo, güzel yani normal. Hemen yardım isteyelim. Ee, bekleme süresini otuz saniye kısalt. Ya hadi aşkım bekle. Ay, a, ah, itiraf ettim ya falan. Evet. Şimdi arkadaşlar. Az önce araba dedim. Nereye gidiyor? Bu akşam benim arabam. Çok sevdiğim bir araba yani. Evet. Buraya hemen ev inşaat edelim. Ev değil bu. Kulüp. Gelsin bebeğim. Evet. Ya bunların hepsi güç yani. Sadece askerler veya şey değil yani. Onların hepsi bir güç oluyor yani. Evet, posta gelmiş. Hemen bakalım buraya. Klandan. Bir tanem diyor ki e, ne? Bağış Endüstrisi. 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 Ne? Abi bu ne ya? Yürü git ya, bu ne? Tamam he, tamam he. Bu ne? Ya aldığım şeyi bu da bana getiriyor ya. Bu ne? Topla. Bu ne? yüz altın. Eyvallah bir tane. Ee, bunlar geç, tamam. Jennifer'dan abi bana bir şey gelip duruyor. Evet arkadaşlar, siz de e, savaşa gidelim. E, onların gücü yani benim şu an katıldığım klanın gücü üç yüz dört binmiş. Bunun iki bini benim ee, şeyim. Bağış sıralamasında kaçıncıyız? Kaçıncıyım? Bilmiyorum. Evet. Abi bir an korktum dedim. Reşeline erkek mi diye korktum bir an. İnşallah kızdır. Yoksa çok şey olur yani. Çok kötü hissederim kendimi. Korktum bir an orada yani. Şimdi bu ne? Bunlar, arkadaşlar bunları ilk defa görüyorum. Bunların ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Burada ne var? Ödül topla yedi bin. Oo, çok güzel. beş bin lira geldi. O hem maşallah. Evet. Hop. Evet. bin lira geldi. Arkadaşlar bu adam şey değil mi ya? Bir tane film vardı. Hatta böyle sigara içi falan böyle atıyor falan, arkada şey çalıyor, böyle bir tane şarkı var. Hatta hatta ismi Babel'di. Evet.
Yani böyle bir şarkıydı. O, o arada arkadaşlar zannımca o. Tom Hardy ya. Tam tam şimdi aklıma geldi. O, o. O büyük ihtimalle. Abonelik Tamam. beş tane darphane inşaat edildi diyor. Hemen ee, edelim inşaatımızı. Güzel. Darphane ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Darphane ne oluyor acaba darphane yani? Ne oluyor? Yeter yeter, bu ne oğlum? Yer kalmadı yer. Öbürlerine yer kalmadı. E, boş yer var mı? Kalmadı. E, şur. Şuralara bak sadece ya. Oh, yoruldum. Kaç dakika? dokuz dakika. Hemen ücretsizden alalım onu. Ee, hop. Bu ne? Bunu seçeceğiz. Evet, kaç dakikamız var? altı dakika. yedi dakika. üç dakika pardon. Evet. Arkadaşlar ee, şeyi sonraya bırakalım. Şu e, savaşmayı arkadaşlar. Bir sonraki bölümü inşallah. Bu videoda olmazsa. Evet, biraz geç açılıyor. Sanki G T A beş tanrısı satayım. Biz daha buradayız. Biz daha buradayız yani. Daha bekleyeceğiz burada. Allah'ım ya. Hey maşallah be. Türk bayrağına bak be. Buradaki Türk, tek Türk ben miyim ha? Tamam. Arkadaşlar burada. Bu, bu ne lan? E gidelim hadi buraya. Buraya gidemiyor muyuz? O zaman burayı soyguna gidebiliyor muyuz? Lan bu değil ya. Şuraya şuraya buraya gideceğim. Soyguna gidelim hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Bu videoda e, bunu yapalım. Kaç dakikamız var? iki dakika falan var. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. İlk defa yapıyorum arkadaşlar bu şeyi. Kadar ilk defa yapıyorum. Bu ne? E, şu anki bekleme sırası formasyonlar. Formasyon ne demek bilmiyorum. Formasyonlar saldırı başlatmak üzere. No, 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 no. Evet, onayla. Tamam. Ben hızlandır. Hemen gidelim oraya. Elde et, kullan. Gerek yok. Direkt e, alalım onu biz. E, klanımıza e, şeyimizi verelim. Yardımımızı verelim. Bak herkes bize yardım ediyor. üç kişi bize yardım etmiş. Tamam, ben bir taneme e, yardımı gönderdim. Evet, şu an e, soygunda e, acaba kaç bin lira gelecek bize, onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet, hemen gelelim klanımıza, gidelim şeyimize, e, villamıza. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, korktum bir an. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, eğer izlenirse videonun ikincisi gelecek. İzlemese de gelecek. Yani her türlü gelecek.
Olur lan. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben niye korktum bu kadar ya? Bu ne oğlum? Hepsini mi alacağım? T B T B. Oy. Burayı kaydet lütfen. Burayı kaydet. Hadi. Görüşürüz. Nine, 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 nine.